Milli Savunma Bakanlığı acil durum yayını. Bu bir acil durum uyarısıdır. Bir tatbikat değildir. Almanya Berlin İstanbul'da hava araçları tespit edilmiştir. Sovyetler Birliği İstanbul'u bombalayacaktır. Lütfen bir sığınak bulun ve güvenli bir yerde kalın. Dışarıdan gelen tıklama seslerine hiçbir kanıt vermeyin. Çatışma seslerine hiçbir cevap vermeyin. Eğer sığınak yoksa sağ bodrumda kalın.
Çelik çamaşır kurutma makinesi 20 bin lira taksitle. Doldurun çamaşırı, çevirin düğmeyi kurusun. Çarçabuk tertemiz.
Arçelik'ten, Arçelik'ten.
20 bin lira taksitle.
İmar Bankası dolarınıza yıllık %12,5 faiz veriyor.
Aymar alıyorlar. Lezzetli olduğu için Aymar alıyorlar. Siz de lezzetli yemekler yapmak istediğinizde Aymar alın. Küçük bir mutluluk yaratın. Aymar, küçük bir lezzet farkı, küçük bir mutluluktur.
Size bir sorumuz var. Bir leylek ne getirir?
Tıraş bıçağınızın Amerika'da da kullanıldığını biliyor musunuz? Ya İngiltere'de, Belçika'da, Kanada'da? Ya Hollanda'da, Sovyetler Birliği'nde?
Ben yıllardır bu tıraş bıçağını kullanıyorum.
Permaşarp, yurt içinde, yurt dışında.
Öğretmenler, ilk orta lisenin tüm öğretmenleri, yarın mutlaka güneş alın.